Selamünaleyküm Becik, ne yapıyorsun? Yok o değil ya. Ama benziyor.
Hayır, yani tostu biz çok seviyoruz.
Ha, tostu seversiniz. O zaman bir sıkıntı var mı ben anlamadım abi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı varsa çözeriz.
Yani-
Tostu sevmiyoruz. Yani böyle tostu tost arama.
Sonra sola gireceğiz abi.
Biz geldik. Merhaba. Sen burada ne yapıyorsun?
Deneme, ses kontrol, ve yo.
Hadi aynı açalım fark.
İyi hadi aynı açalım.
Hazır mısınız?
Çok güzeldi. Burak Onurlu'yu seviyorum zaten. Okul öncesi öğretmeniyim ben. Sınıfımda da kullanıyorum. Çocuğumla da geldik konsere. Çok güzeldi.
Ağzına sağlık Burak Bey'in. Zaten takip ediyoruz. Ejderhayı da çok seviyoruz. Kitabımızı da imzalattık. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Çocuklar için ve veliler için çok eğlenceliydi. Güzel bir aktivite. Ebeveyn çocuk ilişkisi olarak yani Eskişehir'de ilk defa böyle bir organizasyona katıldım.